Evet, elektrik süpürgesinin bu uç kısmı, süpüren kısmının içi normalde şöyle takılıydı. Arkadaşlar. Şöyle bu geçmeli tırnakları var. Yani bu model için, Bosch'un bu model için e, tırnakları. Şimdi içi de bu vaziyette. Şu da bunun içinden çıktı çıkartırken. Evet, e, siz de elektrik süpürgenizin bu uç kısmını ya değiştirin ya temizleyin. E, durum bu şekilde. Evet, şuncacık malzemeden çıkan tozlar arkadaşlar. Her tarafına girmiş bu tozlar. Yani bütün tozla kaplıydı. Artı şu içinde bile, şu kısmın içinde bile tozlar vardı. Hala daha tam temizlenmiş değil. Ee, <laughs> yani beş yıl, on yıl e, kullanan, daha da içinde bakın e, ıslak, muhtemelen bir şey yapılmış. E, burada bir temizlik yapılmış. Belki onun kalıntılar şeyden dolayı da burada tortu oluşmuş. Çıkması zor oluyor. E, bu şekilde arkadaşlar süpürgenizin, elektrikli süpürgenizin e, başlık kısmındaki oluşan tozlar.